Merhaba arkadaşlar, ben M L P Celestial Fluttershy. Adım M L P Celestial, daha demin düşündüm, şimdi yaptım işte. Doğrusu daha Celestial bile yok. Çünkü daha on üç ponim var ve hiçbirinde Celestial, Luna gibi poniler yok. Hiçbirinde prenses yok. Sadece Prenses Twilight'ım var. İşte, işte bugün size bir video çekeceğiz. Bu videonun adı da e, gerçekten adı değil de bu videoyu M L P Snowdrop için çekiyorum. E, işte öyle ponilerimiz yok. Sadece Prenses Twilight'ımız var. E, evet, devam ediyoruz. E, bu videoyu ben e, M L P Snowdrop için çekiyorum. E, videomuzun adı po Gezgin Ponyler. Doğrusu bu, bu bir pony oyuncak işte, boş verin. İşte ay. M L P Snowdrop'a ben yeteneğimi göstermek istiyorum. Çekme yeteneğimi. Umarım güzel olur. Çantalarımız biraz büyük ve garip. İşte umarım güzel olur. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet. Hmm. Zırr. Ay. Bu ne be? Oh. Hem arkadaşlarımla buluşacaktım. Durun. Evet, bugün o gün. bir milyon pony lirası günü. Evet, bu parkuru tamamlamalıyız. Önce arkadaşlarımla buluşmalıyım. Hemen parka gitmeliyim. Hmm, evet arkadaşlar, bugün bildiğiniz gibi bir gün. Özel bir gün. Bugün bir milyon pony doları günü. Heyecanlı olanlar ben de.
Ben. Ve ben de.
Ben de. Ee, bir de ben erkeğim. Evet. Hadi. Evet. Yemeklerimizi bitirdikten sonra başlayabiliriz.
Evet. Bitirdik.
Hadi herkes çantasını alsın. Ve siz ikiniz. İkiniz beraber olacaksınız. Çünkü siz kardeşsiniz ve kardeşin daha çok küçük.
Ah evet.
Evet.
Tamam.
İşte çantalar. Siz, benim elementimden, elementimin sihirli gücünden arkadaşlar. Piu.
Pekala.
İşte.
Biz bunu alalım ikimiz.
Ben de bunu alacağım. Zaten bu benim çantam. Ben evden getirdim. Evet, hazırsak başlayalım ve her birimiz bir uçağa, ay bir otobüse bineceğiz.
Tamam.
Ah.
Bu çantayı bu çantayı ön elimle taşıyacağım.
Çantayı ben taşırım.
Pardon arkadaşlar. İşte bu çantayı böyle taşıyacağım. Öyle taşıyacağından emin misin? Evet, ben her şeyden eminim. Ee, pekala Rainbow Crash.
Hadi.
Ee, hadi herkes e, gerekli olan eşyalarınızı alsın. Ve acıkmayınız diye birazcık ve herkes acıkmasın diye birazcık yanlarına yemek getirsin.
Hadi eve gidip alalım.
<laughs>
Tamam.
Hem. Herkes bu parkta buluşacak.
Tamam.
Herkes hazır mı?
Ah, biz hazırız ablamla. Ah şapkam.
Ben de hazırım. Evet, herkes ne getirdiğini söylesin. Hadi ben bir kitap getirdim. Birazcık da yemek getirdim. Herkes yemek getirmeyi unutmamıştır. Bir de kolyemi de çantamın içine koydum. Evet. Ben ise böğürtlenli içecek. Bir altın bir şey. Bir işte bu sihirli bir şey. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Ve burada da birazcık vişneli kekim var.
Biz de e, bir içecek kutusu büyük boy, iki tane kek ve bir tane kurabiye aldık.
Hiç aşağı almadınız mı?
Aa, almadık.
Senin elbiseni de koy, kirlenebilir.
Ah pekala.
Ve şu şapkayı da koymayı unutma.
Ama ama bir dakika, bu ben yolda üşürsem diyeydi. Bu elbise.
Evet ama yaz ayındayız ve günün en sıcak günü.
Ah, tamam. Eh, onu beklerken bu arada bir şeyler yiyebiliriz. Kim alır?
Hayır, hayır daha demin yedik. Daha yarım saat, hem de yarım saat bile geçmedi. Daha on beş dakika önce pasta yedik. Büyük dilim.
Ah, ne olur ne olmaz diye diyorum.
Hayır, otobüse bineceğiz. Orada size yemek verirler.
Ah, olamaz masa.
Üzgünüm, birazcık utangaç olabilirim ama sinirlenince çok kızarım. Ay.
Tamam. Ah, geldim.
Heh. Hadi.
Çantamız biraz dolu oldu.
Tamam, hadi bakalım gidiyoruz.
Bir şey olmaz.
Ve istediğiniz gibi hediyelik eşya, yemek almakta serbestsiniz.
Tamam.
Hadi, hadi.
Ah, bu...
Herkes otobüsüne binsin. Herkes aynı ülkede ama farklı şehirde olacak.
Tamam. Ah, bu elbiseyi buraya pek sığdırırım.
Ah, dur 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 dur. Ne var Rainbow Crash? Ha, kimse sormadı ama hangi ülkeye gidiyoruz?
Türkiye'den Amerika'ya, New York'a. Em, Las Vegas Amerika'da bir ülke değil mi?
Tamam. Evet. Biz,
Em, sen Las Vegas'a.
Aa, biz Los Angeles'a gidiyoruz.
Tamam.
Hep orayı görmek istedim.
Ve ben Universal'e gidiyorum.
Aa, orası bir şehir değil. Biliyorsun değil mi?
Evet ama ben Universal oyun işte Universal.
Orlando'ya mı gidiyorsun?
Em, evet, em, bazen em, buluşturup bulunacağımız yer aynı günde hepimiz Orlando'ya gidip bir günde birbirimizi bulamazsak hepimiz em, yine başlıyoruz bu, bu şeye. Hadi bakalım gidiyoruz.
Tamam.
Ve Disneyland hangi ülkedeydi? Ay şehirdeydi.
O da Orlando'da.
Bir de Disneyland'a gideceğiz.
Tamam.
Evet ama hepimiz farklı günde. Hadi gidiyoruz. Ay. Ben, beni de bekleyin. Biz hepimiz aynı otobüs yerinde bineceğiz.
Ah, yanlış yön.
Evet, biz otobüsle Amerika'ya giden dört bilet istiyoruz. Efendim, Amerika'ya uçakla gidenir. Burası havaalanı.
Ah, bunu biliyor muydu <laughs> Fluttershy? Şimdi hemen hava al-, e, havaalanının biletlerini almalıyız.
Merak etmeyin, zaten burası havaalanı ve bu havaalanı biletlerimiz var. Hem de otobüs durağı yeri.
Oh, tamam, iyi, ondan almalıyız. Hadi Fluttershy.
Durun. İşte bilet. Zaten dört tane kalmıştı. Heh. Bunu da çıkaralım. Durun. İki. Üç. Ay. Hadi. Ay. Bir dakika.
Bu arada bir çocuk, üç yetişkin.
Hey, ben çocuk, ay, ben çocuk değilim.
Ah, çocuksun.
Değilim.
Tamam, olma. Yine de siz ona çocuk bileti verin.
Sağ ol. Ben, merak etmeyin, ben de çocuğum. Ee, an, babam burada çalıştığı için ben de, annem bir de ben de burada çalışıyorum. İşte biletlerimiz.
Ah, bunları çantaya koyacağım, tamam mı Applejack? Tamam.
Evet ama çantası kaybolabilir. Ve hemencik otobüse biniyoruz. Aynen.
Tamam, o zaman elimizde alırız.
Tamam, hadi.
Ah, bir üç bilet almışım ben yanlışlıkla.
Evet, hadi. Herkes havaalanına. Ay. Herkes havaalanına.
Ah.
Ee, hadi, herkes gidiyor. Hadi gidelim.
Tamam. Ah, çantayı unuttuk. Ah, ben alırım.
İşte, hadi.
Gidelim. Ay. Hey, dikkat etsene. Önüne bak. E, işte benim biletim. Alayım. Ay. Alamıyorum. Tamam, burada dursun. Ben gider.
Ah, işte bunlar da bizim biletlerimiz.
E, bu da benim biletim. Ben gider.
Tamam.
Onlar o tarafa.
Hayır.